İyi bir alkol bağımlılığı tedavisi yapabilmek için esasında ideal durumlardan eğer konuşuyorsak kişinin alkol bağımlılığının ve onun ona getirdiği zararın farkında olması tabii istenen bir durumdur. Kendi isteğiyle gelen kişilerde ve alkol sorunum var, tedavi olmak istiyorum diyerek gelen kişilerde başarı oranı çok daha yüksektir. Ama eğer kişi alkol bağımlılığından kafayı kaldıramayacak durumdaysa, yerlere düşüyorsa, 24 saat sarhoş geziyorsa, çevresine ve kendisine zarar verme ihtimali taşıyorsa bu kişinin bir şekilde ikna edilmesine veya bağımlılığın ona verdiği zarara ikna olup doktora gelmesini beklemeye tabii ki kimsenin şeyi yok, verecek enerjisi kalmamış durumda olduğu için bu kişiler mecburen getiriliyor hastaneye. Madde etkisi altındayken getiriliyor. Ondan sonra detoksifikasyon yapıldıktan sonra onlara işte maddenin, alkolün veya kullanmakta oldukları her neyse onun kendilerine verdikleri zarar anlatılıp tedavi edilmeye çalışılıyor. Ama ideal durumdan bahsediyorsak bağımlı olan kişinin hani bunun kendi idrakına vararak kendisinin başvurması en ideal durumdur. Ama bu ne kadar oluyor diyorsanız bu çok sık olan bir şey değildir.